Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kek gibi kabaran tavada börek yapacağım. Bir bardak ılık sütüm var. Bir adet yumurtam. Yumurtamla sütümü çırpıyorum. Çırptıktan sonrasında yarım çay bardağı sıvı yağım var. Sütümün içerisine ilave ediyorum. Şimdi içerisinde bir paket kabartma tozum var. Onu döküyorum. Şimdi yavaş yavaş onu da çırpıyorum. Sosumu geniş bir kaba koydum. Şimdi yufkamı tavamın en alt kısmına koyarım bir tanesini. Şu şekilde. Diğer yufkalarımı da küçük parçalar halinde bu şekilde gördüğünüz gibi parçalar haline getirdim. Islatıp her iki tarafını tavadaki yufkamın üzerine koyuyorum. Yine her iki tarafını ıslatıp en alt zeminine ıslak yufkalarımı diziyorum. Bir tane yufkamı ıslatıp taban kısmına koydum. Orta kısmına da öncesinden hazırladığım patates harcım var. Onu üzerine koyup düz bir şekilde aralıksız koyacağım. Geri kalan bir tane yufkamı da parçalar halinde ıslatıp patates harcının üzerine koyuyorum. Diğer yufkamı da aynı şekilde yaptım. Kenar kısmındaki yufkamı diğer yaptığım üzerine kapatıyorum. Şu şekilde fazlalıklarını hep içe kapatarak Düz bir şekilde gözüksün. Şimdi kapattıktan sonrasında geri kalan sosumu yufkamın üzerine döküyorum. Şu şekilde yapıyorum ki kuru kalmasın. Böreğimi kısık ateşte en az yarım saat pişireceğim. Alt üst olarak. Gördüğünüz gibi alt kısmı pişti. Şimdi diğer tarafını ters çevirip pişireceğim. Yavaş yavaş pişiyor. Gördüğünüz gibi kek gibi kabardı. Muhteşem. Şimdi alt kısmı pişip pişmediğini kontrol edeceğim. Şu şekilde servis tabağım var. Onunla ters çevirip evet, nasıl piştiğini ve kek gibi kabardığını görüyorsunuz. Bu şekilde ben biraz daha pembeleşene kadar pişireceğim. İsterseniz bu kıvam sizin için yeterli. Gördüğünüz gibi böreğim pişti. Kek gibi puf puf kabardı. Şimdi sizin için bir dilim ortasından kesiyorum. Gördüğünüz gibi içinde çekmiş, puf puf kabarmış. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.